Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yanımda kuzenim olan Çınar var.
Merhaba, ben Çınar.
Onun da YouTube kanalı var. Her neyse bunu sonra konuşuruz. Ee, bugün akıllı çay bardağı oynayacağız arkadaşlar. Yani ben ilk defa akıllı çay bardağı oynuyorum diyemem. Çünkü yalan olur. Ben bir sürü oynadım. Kuzenim oynadım ya. Sen Çınar oynadın mı?
Oynadım. Hatta birlikte <laughs> bile oynadık.
Evet, birlikte bile oynadık. Doğru. Yalan değil yani. Şimdi arkadaşlar ben dedim ki gene akıllı çay bardağı yükleyeyim, oynayayım ama bu sefer sizin sizin gibi arkadaşlarımla paylaşayım dedim. Şimdi başlıyoruz. Şimdi oynaya tıklıyoruz. Birazdan ben e, anneannemgile gideceğiz. Bu arada yazın sesi geliyor. Yaz dedim de Çınar'ın kardeşi. Soru bir. Aa, bir şey diyeceğim, ben şey tutmayı unuttum. Nesne.
Tamam, ilk sen başla.
Arkadaşlar bir tane tablet dondu. Bir saniye ben bunu yapayım. Evet arkadaşlar, ben nesne tutmak için böyle yaptım. Ya gene reklam geliyor ya arkadaşlar. Reklam gelince ben nereye basacağım bilemiyorum. Hayır, ne taraftaydı? Burada mıydı? Neydi? Arkadaşlar dondu bu.
<laughs> Sil o zaman oyunu.
Arkadaşlar mecburi oyunu sileceğiz. Evet arkadaşlar, akıllı çay bardağını mecburi silmek zorunda kaldık. Ne diyor bu? Sen dinleyelim.
Her gün kırlarda dolaşır ve sizin için en güzel çiçek nektarları toplar.
Evet, şu an çok önemli bir e, konuşma yapıyor şu an. Güzel kardeşimiz çok önemli konuşuyor bu arada arkadaşlar. Dinlemezsek olmaz. Çok önemli.
Bizi döverler.
Evet, gerçekten çok çok önemli bir toplantı gibi bir şey yani şu anda. O kadar önemli bir şey anlatıyor ki şu an burada düş bayılacağım. Neyse. İlk başta arkadaşlar bu saat Çınar şey yapıyor. Başlıyoruz.
Mikrodalga fırının içine sığar mı bu şey?
Mikrodalga ne?
Çınar mikrodalgayı bilmiyor musun?
Hayır, emin değilim diyeyim.
Ya. Veya fırın gibi bir şey işte ya. Fırın gibi.
Fırına sığar.
Tamam. Ne tuttuğunu bu arada bize söyleme. En sonunda söylersin.
Ortalama bir mutfakta bulunabilir mi bu şey? Bu şey yiyilip içilebilen bir şey mi?
Bir yandan da konuşup anlat lütfen. Video böyle sessiz geçiyor arkadaşlar, kusurumuza bakmayın.
Tarlada ya da ağaçta mı yetişir?
Evet.
Bu şey ortalama bir yumurtadan daha mı küçük?
Ben çok kötü biliyorum.
Eşit gibi ama küçük. Evet.
Peki tatlı bir şey mi bu?
Evet.
Çınar, ee...
Bu şey genellikle yuvarlak mıdır?
Evet.
Kabuğu soyulmadan da yenebilecek bir şey mi bu?
Soyulmadan yenilir.
Peki suyla yıkanır mı?
Aha aha aha.
Kırmadan, kesmeden kola şişesinin içine sokulabilir mi?
Hayır.
Bu şey bitki ya da hayvan gibi canlı bir şey mi?
Ya ne tuttun ya?
Hayır.
Peki yaprakları olan bir şey mi bu?
Neyse söyleme. Bak çok ciddiyeti.
Yaprakları olur.
O kadar ciddiyetti ki bak gözünü çıkardı.
Evet, şimdi düşünme zamanı. Sorularıma verdiğim cevapları biraz daha düşünmeliyim. Buldum. Bu mu?
Evet.
Ha ha.
Bildin.
Bildim, yaşasın bildim. İşte bu yüzden arkadaşlarım bana akıllı bal arısı diyor. Sen de benim kadar akıllı olmak istiyorsan her gün buradan bal yemelisin.
Sen çok akıllısın. Sana akıllı akıllı diyenlere sana akıllı diyenlerin alnından öp.
Biraz da oynayalım mı? Ne dersin?
Sana çok değer veriyorlarmış ama sen seni kandırıyorlar bu arada.
Farkında değilsin.
Çünkü sen hiç akıllı değilsin. Neyse. Hadi Elazığ'da sıra.
Çınar övüyor mu, sövüyor mu? Şu an bu, bu reklam mı yapıyor ya?
Sövüyorum evet.
Neyse.
<laughs> Evet, reklam yapıyor.
Neyse tamam, ben aklıma...
Eğer aklımdan bir uzun
Neyse hadi başla.
Tuttun mu?
ve ince bir şey mi bu?
Uzun ince bir şey mi? Emin değil. Tuttum tuttum tabii, en başta tuttum ben.
Mikrodalga fırının içine sığar mı bu şey?
Evet.
Ortalama bir mutfakta bulunabilir mi bu şey?
Yani hayır, genellikle oradadır.
Cebinde taşıyabilir misin bu şeyi?
Yok artık, daha ne? <laughs> Çok kötü konuşuyorum.
Kırılmadan katlanabilir mi bu şey?
Hayır.
Birine hediye olarak verilebilecek bir şey mi bu?
Ee, ne tuttuğumu söylesem şu an herkes gülmekten yarılır ama hayır yani bu <laughs> hayır hayır.
Kulağıma söyle.
Hediye olarak verilebilecek bir şey değil yani. Tuttuğum şeyi söylesem hediye olarak verilebilecek bir şey değil. Bu yüzden gülmekten yarılır herkes. Sonda söyleyeceğim.
Bu şeyi kullanırken elinde tutman gerekir mi?
Yani e, emin değilim ya. Tutarsın da tutmazsın da.
Peki suyla yıkanır mı?
İsteyen yıkar.
Bu şey esnek ya da yumuşak bir şey mi? Sıkılınca kırılmadan şekil değiştirebilir mi?
Hayır. Şu antenleri sallanıyor ya, benim çok sinirim bozuldu.
Bu şeyin deliği var mıdır?
Ne biçim bakıyorum?
Bu şeyin genellikle bir sapı var mıdır?
Yok artık. <laughs> Yani yok artık.
Ortalama bir oturma odasında bulunabilir mi bu şey?
Arkadan çat diye ses geldi. Ofiste ofis yıkılıyor.
Bu şey bitki ya da hayvan gibi canlı bir şey mi?
Hayır. Her şey hayır diyorum.
Ortalama bir yatak odasında bulunabilir mi bu şey?
Emin değilim, isteyen yatak odasına götürür.
Hareketli bir parçası var mı bu şeyin?
Ee, hareketli bir parçası var mı bu şeyin? Yok artık yani. Erik dalı oynamayacak birisi değil.
Bu şey genellikle yuvarlak mıdır?
Ya öyle de yapıyorlar ama yani emin değilim. Yuvarlak değildir.
Böyle neden yapıyor ya?
Kırmadan, kesmeden kola şişesinin içine sokulabilir mi?
Ben anlamadım. Zaten kendisi bir şey içinde, bu yüzden hayır.
Hayır.
Genellikle dört köşesi mi vardır bu şeyin?
Ee, emin değilim.
Genellikle beyaz renkli midir bu şey?
Hayır.
Bu şey genellikle ne metalden mi yapılır?
Hayır.
Bu şeyin içine bir şey konulur mu?
Ee, zaten evet ya. Hayır hayır, dur dur.
Bir kapağı var mıdır?
Hmm. Evet evet ya, <laughs> vardır.
Çalışma masasında bulunabilen bir şey mi?
Yok hayır. Tabi isteyen götürür ama genellikle yoktur.
Ortalama bir banyoda ya da temizlik yapmak için kullanılır mı bu şey?
Evet evet var. Banyoda var. Hayır.
Daha çok kadınlar mı kullanır bu şeyi?
Hayır.
Camdan yapılmış bir parçası var mı?
Hayır.
Evet, şimdi düşünme zamanı. Sorularıma verdiğim cevapları biraz daha düşünmeliyim.
Ne? Neydi?
Arkadaşlar şu an kulağıma neydi diye soruyor.
<laughs>
Buldum.
En sonunda söyleyeceğim Çınar. Sen de bekle.
Kesin bildi.
Bu mu?
Bilemedin.
Ne? Bilemedim mi?
Şimdi iki saat böyle ağla.
Şey, ama bana bir tahmin şansı daha verirsen bak bu kez bilebileceğim.
Bence var.
Bak bir parmak bağladım.
Tam bir parmak değil yalnız o.
Artık kafam daha iyi çalışıyor. Lütfen bana bir tahmin şansı daha ver
Tuttuğum şey söyleyeyim mi?
Hayır, bence yeniden tahmin hakkı var.
lütfen.
Vermem, hayır. Buna vermem. Tuttuğum şey şampuandı. Ve Çınar niye böyle?
Neden gülüyorsun?
Neyse ben gülmüyorum, sen güldün ya. Ve hediye olarak verilecek bir şey değil yani.
<laughs> Verilir neden ki?
Bir arkadaşının doğum gününe gidiyorsun. Hediye paketini bir açıyor ve içinde şampuan <laughs> çıkıyor. Çınar şu anda o kadar gülüyor ki örtü yiyor. Çınar yeme Çınar, hayır. Çınar şarj aletinin üzerine. Ah, hayır Çınar o kadar da değil Çınar. Çınar'da sıra.
Şarj aletini.
Çınar şu an her şeyi yiyor. Bir saniye. Yeni oyun. Heh, hadi.
Hayatımdan bir soruyorsa
Boş boş konuşuyor kardeş.
Tuttum, tuttum.
bak da bu şey esnek ya da yumuşak bir şey mi? Sıkılınca kırılmadan şekil değiştirebilir mi?
Acaba bu oyun kaç yıl önce çıktı ya? Şu an kız kaç yaşındadır?
Hayır.
Neyine hayır Çınar?
Mikrodalga fırının içine sığar mı bu şey?
Azıcık bana doğru göster.
Sığmaz. Bir dakika, ben ne tuttum? Tabii ki de sığar. Bunun yüz bin tanesi var.
Ortalama bir mutfakta bulunabilir mi bu şey?
Mutfakta bulunabilir mi?
Çınar ne tuttun ya?
Bulunabilir.
Eee, kesin zeytin.
Bu şey yiyilip içilebilen bir şey mi?
Evet.
Hayır.
İşte zeytinli şampuan gibi de kullan.
Bu şeyin içine bir şey konulur mu?
İçine bir şey
Hmm.
Ee, içine bir şey yerse konulur. <laughs> İpucu verdim.
Tabak! Tabak arkadaşlar, tabak.
Cebinde taşıyabilir misin bu şeyi?
Cebimde ta cebinden çıkar ki. <laughs> Neyse. Emin değilim.
Birine hediye olarak verilebilecek bir şey mi bu?
Niye ya? Çanak tabak. Çanak.
Hayır.
Peki suyla yıkanır mı?
Evet derse ben burada yaralırım.
Olursa ha ölür.
Genellikle dört köşesi mi vardır bu şeyin?
Sen bu canlı canlı mı şey tuttun?
Hayır.
Canlı mı tuttun?
Bu şeyin deliği var mıdır?
Bir canlı mı tuttun?
Bilmem.
Deli var mı?
Değeri yoktur.
Hmm.
Bu şey ortalama bir yumurtadan daha mı küçük?
Tabii ki de. Yumurtanın içine iki bin tane sığar.
Çınar abartıp durma artık.
Sivri var mı bu şeyin?
Sığar. Sivri ucu vardır. Bildi demek ki.
Bu şeyi kullanırken elinde tutman gerekir mi?
Arı mı?
Bilmiyorum işte.
Aa geliyor. Kesin kendisini tuttu.
Peki uçan mı bu şey?
<laughs> Ya bildi.
Evet, şimdi düşünme zamanı.
Bildi ya.
Çınar.
Bildi.
Sorularıma verdiğin cevapları biraz daha düşünmeliyim.
Uçar mı falan diyor ya.
Çınar cidden ee, ben söyledim seninkini ama <laughs> bildi bildi diyor.
Buldum.
Buldu. Kesin bulamadı. Kesin kulaklıktı.
<laughs>
Bu mu?
Bilemedin.
<laughs> Bildim peki.
<laughs> Hayır. Samsung reklamı yapıyor.
Hani bakayım.
Bak.
<laughs>
<laughs> Ne?
Peki bilebildi mi?
Bildi.
<laughs> Çınar niye bilemedi mi?
<laughs>
Bildim, yaşasın bildim. İşte bu yüzden arkadaşlarımla akıllı bal arısı diyor.
Şu an o kadar mutlu ki e, altın kelebek vermemizi bekliyor.
Sen de benim kadar akıllı olmak istiyorsan her gün
Tamam, sıra bende mi?
Aha.
buram bal yemelisin. Bir kez de oynayalım mı, ne dersin?
Bir kez daha oynayalım <laughs> tamam. Bir kez daha oynayalım tamam. Tabii ki de bir kez daha oynayalım.
Eğer aklından bir nesne tuttuysan, bu şeyi
Tuttu hadi.
Konuşmaydı.
kullanırken elinde tutman gerekir mi?
Gerekir.
Evet de. Çınar.
O nereden bildi?
<laughs> Çınar.
Ortalama bir mutfakta bulunabilir mi bu şey?
Evet.
Ya e, isteyen koyar ama yani genellikle hayır.
Hayır.
Çınar ne yapıyor?
Hayır.
Cebinde taşıyabilir misin bu şeyi?
Evet.
Hayır. Çınar.
Hayır.
Çınar ne yapıyor? Niye evet diyorsun?
Genellikle bir sapı var mıdır?
Evet genellikle.
Evet.
La Çınar.
Bu şey genellikle metalden mi yapılır?
Hayır.
Çınar.
Bu şeyin içine bir şey konulur mu?
<laughs>
Bu şey.
Konulur.
Çınar yeter.
Konulur mu dedim?
Genellikle dört köşesi mi vardır bu şeyin?
Evet.
Çınar.
Dalga fırının içine sığar mı bu şey?
Sığmaz.
Çınar.
Tabii ben.
Kullanılır bu şeyi?
Kadınlar hayır.
Çalışma masasında bulunabilen bir şey mi bu?
Çınar.
Hayır. Hayır.
Çınar.
<laughs>
Çınar ya.
Genellikle dört ayağı mı vardır bu şeyin?
Her şeyi biliyor. Ne?
Evet. Dört ayağı. Hayırmış. Neyse.
Genellikle beyaz renkli midir bu şey?
Evet.
<laughs>
Hayırmış.
Bir insanın kolaylıkla havaya kaldıracağı bir şey mi
Çınar.
Evet.
bu?
Emin değilim dedi.
Duvara ya da tavana asılabilir mi bu şey?
Yuh artık ya. Yuh artık.
Hayır tabii ki de. Dört ayağı olan şeyin.
Peki bu şeyin fermuarı var mı?
Evet. Hayır, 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 hayır.
Evet, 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 evet.
Evet mi?
Evet, şimdi düşünme zamanı.
Evet, evet.
Sorularıma verdiğim
Ay kesin bildim.
Ne
Kesin bildim.
cevapları biraz daha düşünmeliyim.
dedin?
Bekle. Bildim bilmedim onu söyleyeyim. Ondan sonra antenleri bak hala sallanıyor ya.
Buldum.
<laughs> Ya bu A yüz birden aldığı kostümü.
Bu mu?
Hayır.
Ne?
Bavul.
Bilemedim mi?
Yeni tahmin at.
Şey...
Aga be. Aga hayır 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 hayır.
Yeni tahmin at. Yeni de, yeni de.
Hayır. Yeni oyun.
Ya adam tableti kaçırdı.
Eğer aklımdan birine
Neyse.
Ben adam değilim.
duysam, başla butonuna bas ve oyun başlasın.
Bir
Abi <laughs> A yüz bir'in hızlı.
Ortalama bir mutfakta bulunabilir mi bu şey?
Bir dakika ben tutmadım. Evet.
Bu şey yiyilip içilebilen bir şey mi?
Hayır.
Bu şeyin içine bir şey konulur mu?
Evet.
Bu şeyin genellikle bir kapağı var mıdır?
Hayır.
Genellikle dört köşesi mi vardır bu şeyin?
Hayır.
Peki suyla yıkanır mı?
Evet. İsteyen yıkar.
Ne? Tuttu?
Bu şey genellikle metalden mi yapılır?
Hayır.
Bu şey esnek ya da yumuşak bir şey mi?
Hayır.
Sıkılınca kırılmadan şekil değişir.
İçeriden anne ses geliyor.
Camdan yapılmış bir parçası var mı?
Ee, camdan bazıları öyle yapıyor ama hayır. Az yapıyor yani.
Bu şeyin genellikle bir sapı var mıdır?
Vardır.
Neyin ya?
Ortalama bir yatak odasında bulunabilir mi bu şey?
Evet.
Bu şey genellikle yuvarlak mıdır?
İsteyen götürür. Hayır.
Birine hediye olarak verilebilecek bir şey mi bu?
Hmm, evet.
Bu şeyin deliği var mıdır?
Evet.
Mikrodalga fırının içine sığar mı bu şey?
Şuradan yatağa yaslandıkça bak
Evet.
Evet, şimdi düşünme zamanı.
değişik sesler çıkıyor.
Sorularıma verdiğin cevapları biraz daha düşünmeliyim. Buldum.
Bu mu?
Bildi.
Aha.
Bildim! Yaşasın bildim! İşte eğer aklından bir nesne tuttuysan başla butonuna bas.
Yaz geliyor. Yaz.
Tuttum. Evet.
Ben de ben de.
Bir şey kullanırken elinde tutman gerekir mi?
Aha, herkesin sesi geliyor. Herkesin sesi geliyor. Herkesin sesi geliyor. Herkesin sesi geliyor. Video iş çığırından çıkıyor. Video çığırından çıkıyor. Video çığırından çıkıyor. Video çığırından çıkıyor. Kız şu an beni dinliyormuş gibi, sanki bana hak veriyormuş gibi <laughs> duruyor. Bir saniye arkadaşlar.
Devam edecek misin?
Birazcık kulağınızı kopardım.
Devam edecek misin?
Devam edeceğim. Artık bu son tur olsun. Arkadaşlar kusuruma bakmayın. Sizin kulağınız azıcık oldu. Ne oldu?
<laughs>
<laughs> Bir anda format attı. Bu şey, ay dur daha tutmadım lan.
Bu şey kullan.
Yeter artık. Yeter artık. Yeter artık. Neyse ben daha tutmadım. Ben bu sefer bal tutacağım. E, hayır. Kaşık. Aa, Çınar saçım. Çınar saçım. Ay gitti.
Mikrodalga fırının içinde sığar mı bu şey?
Mikrodalgamız var.
Ya.
Evet. Kime diyorsun çık diyor.
Ortalama bir mutfakta bulunabilir mi bu şey?
Mutfakta zaten evet.
Bu şeyi
Çınar saçım koptu.
Evet.
Evet. Tane.
tarlada ya da ağaçta mı yetişir?
Evet.
Peki suyla yıkanır mı?
Evet.
Cebinde taşıyabilir misin bu şeyi?
Hayır.
Peki tatlı bir şey mi bu?
Evet.
Bu şey genellikle yuvarlak mıdır?
Çınar. Aa, bal tuttuğumu herkes biliyor da Çınar saçım.
Hayır.
Çınar saçım gitti. Çınar saçım.
Hayır.
Bu şey ortalama bir yumurtadan daha mı küçük?
Çınar Allah aşkına cevaplama.
Evet. Çınar! Satın alınır.
Ortalama bir mahalle marketinden ya da manavından satın alınacak bir şey.
Ya geçsene.
Ben soruyu geçtim hala okuyor.
Genellikle beyaz renkli midir bu şey?
Beyaz renkli değildir.
Bal beyaz renkli olmaz.
Hayvanların yediği ya da hayvan...
Hayır ya, desene. Evet dedin ya.
Hı hı.
Evet, şimdi düşünme zamanı. Sorularıma verdiğin cevapları biraz daha düşünmeliyim.
Hayvanlar öğretir de evet dedim. Ben şu an çok karışık bir video çektim arkadaşlar ya. Bir yandan teyzem, annem yaz.
Buldum.
Arı! Şaka şaka bal diyecek. Bak kesin bak. Geliyor.
Bu mu?
Doğru da bu e, bu cümleyi yazmak için iki saattir kalemle o yana bu bu yana çiziyorsun. Neyse arkadaşlar.
Bildim, yaşasın bildim.
Üç harfli bir kelime sonuçta.
İşte bu yüzden arkadaşlarım bana akıllı bararısı diyor.
Hiç de akıllı değilsin.
Evet.
Eğer aklından bir nesne
Arkadaşlar e,
Hatta bu videonun sonu.
tuttuysan başla butonuna bas ve oyun
Neden?
çünkü birazdan anneannemgile gideceğiz.
başlasın.
Hayır, ben bir tur daha oynayayım.
Hayır, hayır, hayır,
Lütfen, lütfen, lütfen.
Aa, üstümden atladı, yataktan düşecek. Yardım!
<laughs> Çınar.
Oh be.
Çınar.
Tamam hadi.
Hayır, hayır, hayır.
Hayır. Başladım bile.
Bana ne çıkayım ki? Çıkarım ki.
Çıkamazsın.
İyi tamam be.
Bu şeyi kullanırken elinde tutmam gerekir. Hayır.
Şimdi bu video kaç dakika olmuş?
Mikrodalga fırının içine sığar mı bu şey?
<laughs> on dakika, on dokuz dakika olmuş.
Sığar, evet.
Ortalama bir mutfakta bulunabilir mi bu şey?
on dokuz dakika olmuş arkadaşlar.
Evet. Zaten mutfakta.
Ben bu ben bu videoyu izleyip editleyene kadar oho.
Çizilen bir şey mi?
Evet.
Bir şey diyeceğim.
Tarlada ya da ağaçta mı yetişir?
Evet.
Hayır.
Hayır, hayır.
Genellikle beyaz renkli midir bu şey?
Hayır.
Peki tatlı bir şey mi bu?
Aha. Hayır.
Ortalama bir mahalle marketinden ya da manavından satın alınacak bir şey mi bu?
Emin değilim. <laughs> Tam da evet diyecek.
Peki suyla yıkanır mı?
Hayır. <laughs>
Hayvanların ürettiği ya da hayvanlardan üretilen bir şey mi bu?
Evet.
Bu şey genellikle yuvarlak mıdır?
Hayır. <laughs> Uyduruyorum çıkıyor.
Bu şey bitki ya da hayvan gibi canlı bir şey mi?
Hayır.
Çiftlikte bulunabilen bir hayvan mı bu?
Hayır.
Az önce sordun ya.
Daha büyük bir şeyin parçası mı bu şey?
Hayır. Arkadaş.
Bu şey esnek ya da yumuşak bir şey mi? Sıkılınca kırılmadan şekil değiştirebilir mi?
Hayır.
E bu zaten sıvı ki.
Ha, hayır.
Bu şey bir şeyi pişirmek için kullanılır mı?
Evet. Ne tuttun lan?
Sence ne?
Evet, şimdi düşünme zamanı.
Zeytinyağı mı tuttun lan?
Sorularıma verdiğim cevapları biraz daha düşünelim.
<laughs>
Zeytinyağı bir şey pişirmek için kullanılır mı?
Evet.
Hayır.
Buldum.
Zeytinyağı kullanılıyor lan.
Hayır.
Kızartmalarda falan zeytinyağı.
Bu mu?
Hmm. Ya.
Bildin.
Aa, olabilir gene de
<laughs> Bildin.
Bildim, yaşasın.
ya. Zeytinyağı.
Hayır, aslında bilme.
Gene de ya.
Sıkılınca arkadaşlarım bana sorularını soruyor.
Aslında bilmedim, ben ayçiçek yağı tuttum.
Sen de benim kadar akıllı olmak istiyorsan
Olabilir gene de yağ ama.
Hayır ama ayçiçek yağı.
her gün buram bal yemelisin.
Rock bye. Ay ben ne biçim şarkı söylüyorum.
Bir kez de oynayalım mı, ne dersin?
Ay benim iğrenç bir sesim var. Ay kendimi tokatladı.
<laughs> Oynamayacağız, vazgeçtim. Hadi videoyu kapatıyoruz. Görüşürüz arkadaşlar.
Arkadaşlar bu arada Çınar'ın YouTube kanalı e, hesabına abone olmayı unutmayın ve benim de hesabıma abone olun.
Ben gidiyorum. Birazdan beni de çekeriz herhalde.
Ve benim TikTok hesabıma da abone ol, ay, takip edin. Bir ara onunla ilgili de bir ayrıntılı bir video yayınlarım. Bugün gelmeyebilir, başka bir gün gelebilir.
Bir dakika, bir dakika. Beni e, <clears throat> ta
Çınar.
di <laughs> ya dislike dislike atmayı unutun.
Çınar hızlı konuş.
Like atmayı hatırlayın. Görüşürüz.
Evet, her güzel şeyin bir sonu olduğu gibi bunun da sonu var ve bay bay.